Hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, geçen ispatımızda Gauss'un birinci modelini gösterdik. Sonra da dedik ki geometrik yaklaşım sergileyeceğiz gelecek ispatımıza demiştik. Haydi yapalım arkadaşlar. Kareler düzgün olması açısından e, biraz ben e, önceden hazırlık yaptım. Bunlar ne anlama geliyor bir görelim. Arkadaşlar şuradaki şuradan bir kare var. İlk yukarıda bakın bir kare var. Altta kaç kare var? İki kare var. Peki buradaki kare sayısına bir artı iki kare diyebiliriz. Peki burada bir tane kare var. Bir kare. Altta iki sarı karemiz var. Üç karemiz var. Dolayısıyla bir artı iki artı üç kare var. Hocam niye toplamıyorsunuz demeyin arkadaşlar. Çünkü amacımız bizim Gauss modeline uydurabilmek. Yani geometrik yaklaşımı bu şekilde gerçekleştireceğiz. Burada bir kare var. Aynı şekilde yazarsak uzatmayayım daha fazla arkadaşlar. bir artı iki artı üç artı dört şeklinde karemiz var. Kare var. Şimdi şeklin böyle olmasının sebebini anladık galiba. Gauss'ta da e, birden n'e kadar olan sayıların toplamını e, ispatlayacaktık. Peki bunun sarı ve mavi karelerle biraz giriş yapalım. Soldakine bakacak olursak sarı kareler nasıl olur? bir artı iki artı üç şeklindedir. Maviler nasıldır arkadaşlar? Maviler o da bir artı iki artı üç şeklindedir. Tam tersidir arkadaşlar. Yani simetriktir. Bir kare. Şurada kaç var? iki kare. Şurada da üç kare var. Arkadaşlar eğer ben buradaki toplam kare sayısına bakacak olursam, yani sarıların ve mavilerin toplamına bakacak olursam ne demektir bu? iki tane bir artı iki artı üç oluşmuş olur. Peki kare sayısını şöyle bulabilir miyim? Burada kaç tane e, yan yana dizilmiş kare var? üç. Şöylesine kaç tane var? dört. üç çarpı dört diyebilir miyim? Bakınız bir artı iki artı üç. Her iki tarafı ikiye böldüğünüzü düşünün arkadaşlar artık. O zaman üç artı üç çarpı dört bölü iki olacaktır.
Son sayıyla bir bağ geliştirdik sanki. Bir de yan taraftakine bakalım. Şöyle hafif yukarı aldım. Sarı karelerimiz kaç tanedir? Nasıldır desek? bir artı iki artı üç artı dört şeklindedir. E, maviler de aynıdır. E, o halde toplam kare sayımız, yine şöyle toplamımızı bulacak olursak, toplam kare sayımız iki çarpı bir artı iki artı üç artı dört şeklinde olmuş olur. Buradan toplam kare sayısını bulacak olursak, geometrik olarak bakarsak dört, şuradan beş, dört çarpı beş olur. Her iki tarafı yine ikiye bölelim arkadaşlar. <clears throat> Bizim sanki aynı model üzerinde değişik kare sayılarıyla çarp, e, çalışıyormuşuz gibi oldu. Son sayıya bakınız. Başlangıç e, sayısına bakınız. Şimdi bunu en genele yayalım diyorsunuzdur. Yani bu sayı sayı nereye kadar gidecek hocam? Şimdi genelleyelim arkadaşlar. Buradan sarı karelere bir uygulayalım. Bakalım buraların boş bırakmamın sebebi n'e kadar gidecek. Kaç tane olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar burada kare. N tane diyeceğiz. Bir kare burada var. Sarıları düşünüyorum. Burada iki kare. Burada üç kare. Böyle artıp gidiyor arkadaşlar. Peki şu son durumda diyelim ki n tane kare var. N, n tane olsun. Burada kaç tane? İkinci sırada kaç tane olur? N eksi bir tane olur. Neden hocam? İşte bir tanesini mavi kaplıyor da ondan. Bir üstünde ne kadar olur? N eksi iki tane olur. Neden? Yine bir üstünde iki tane mavimiz var. İki tanesi eksik olacak. Peki şuraya sarıları yazıyorum. Sonra yukarı alacağım arkadaşlar görüntü açısından. Sarıları yazıyorum. bir artı iki artı üç artı böyle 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 devam etti. N'e kadar gitti. Sarılar bunlar. Maviler sizce ne kadar olur arkadaşlar? Aynı şey onlar için de geçerli değil midir? bir, iki, üç, şurada da n tane olacaktır deriz. O zaman onlar için de birden n'e kadar yazacağım.
N'e kadar. Peki toplam kare sayısı nedir? Toplam dersek, e, bunu geometrik olarak baktığımızda şurada kaç tanedir? E, aşağıdaki yatay olan da n taneydi. Dikey olan da kaç tanedir? Yukarıda örneklerde gördüğümüz gibi bir sarı fazlalığından dolayı n artı bir tanedir. Peki. Dikkat. Şuradan yazalım artık şu toplamı. iki çarpı birden n'e kadar demek değil midir? iki çarpı birden n'e kadar demektir. Peki geometrik olarak dediğimizde n çarpı n artı bir tane değil midir? Onu isterse bir daha göre, gösterelim. Sağa doğru bir, iki, üç, dört derken n'e geliyor. Yukarı doğru maviler n'e gelirken bir tanesi bakınız fazla olmuş oldu burada. Bir tanesi ne yaptı? Fazla olmuş oldu. O halde tekrar gelelim buraya. N çarpı n artı bir dememin sebebini açıklamış olduk. Şimdi ikiye bölüyoruz arkadaşlar. O zaman ne oldu? Bakınız bizim Gauss'un birden n'e kadar olan formülünü artık genellemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ve bunu geometri kullanarak ispatlamış olduk. Evet. Bundan sonraki Gauss'a getireceğimiz üçüncü ispat ise Gauss'un en temel, en genel formülü olan artış miktarıyla ispatlayacağız arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videoya görüşmek üzere diyelim.